Biz buradan aşağı ineceğiz. Hem basın açıklamamızı dile getireceğiz, hem de rektörlüğün önünde oturup rektörlüğün bizimle konuşmasını, bunun neden dolayı olduğunu gelip bize belirtmesini isteyeceğiz.
Özel güvenlik. Kesin burayı.
Öyle gelin arkadaşlar. Siz burada, siz burada üniversite öğrencileri cezaevine almaya çalışıyorsunuz ve biz bunu da yaptırmayacağız.
Basın açıklaması Burada basın
Üniversiteler öğrencilerindir. Bunu bilesiniz, üniversiteler öğrencilerindir. Arkadaşlar yürüsünler. Öylece yürüyün. Çek, çekil, çekil. Tamam.
Tamam gel. Özel tim gel. Özel tim gel. Özel tim. Gel gel.
Arkadaşlar.
Sık. Gazlı gaz nerede gaz? Gazlı gaz sık. Gaz sık avcı.
Arkadaşlar basın açıklamamızı burada yapacağız. Tamam mı? Tüm arkadaşlar destek sloganlarla.
Edilen ve şehit düşen bütün yoldaşlar, bütün devrimciler için bir dakikalık saygı duruşu.
on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekiz günü insanlık tarihinin utan, utanç verici sayfalarından biridir. Dünyanın tanrılaştırılan güçlerinin ve onların yerli kuklalarının Orta Doğu halklarına yaşattığı katliamlardan biri de yirmi yedi yıl önce bugün gerçekleştirilen Halepçe'dir. Şehit Sait, Ağrı, Zilan, otuz sekiz Dersim, otuz üç Kurşun, Maraş, Enfal, Gazi, Roboski katliamı ve daha sayamadığımız birçok kara lekenin belki de en acısıdır Halepçe. Kokusuyla beraber ölümü getiren kimyasal silahların katledildiği beş, beş binden fazla masum Kürdü rahmetle anarken bu katliamın sorumlularını lanetliyoruz. Halepçe'ye karşı gösterilen duyarsızlık ve ikiyüzlü tavrın geçen yirmi yedi yıllık süreçte hala var olduğu, fazla bir değişiklik olmadığı görülmektedir. Gerek, gerek uluslararası kuruluşların, gerekse İslam dünyasının Halepçe'de sessiz kalışına benzer bir tavır bugün de farklı versiyonlarla karşımıza çıkmaktadır. Uluslararası hegemonik güçlerin sürekli Kürt, Kürtlere yönelik uygulamaya çalıştığı katliamlar bugün Şengal ve Kobane'de tekrar kendini göstermiştir. Saldırı karşısında seferberlik ruhuyla savaşan başta Kürt halkı Komkujiye Serek Kurda Edibesse diyerek artık Kürt, Kürt halkı şahsında bütün ezilen Orta Doğu halklarının umut ışığı olmuştur. Halepçe'de yapılan katliam, Baas rejiminin lideri olan ve uluslararası hegemonik güçler tarafından desteklenen, dünyada insanlık suçu olduğu kanıtlanmış, kimyasal silah desteği alan Saddam İslam'ı kurarak Kur'an'ın Enfal suresi, süresini yaptığı katliamlara kılıf uydurmak için kullanmıştır. Enfal'in anlamı savaştan sonra, sonra toplanan ganimet anlamına gel- gelir. Enfal katliamının bir parçasıdır Halepçe. Bu katliamla yüz seksen iki bin insan kimyasal silahlarla öldürülmüştür.